Kaptan Sinan Paşa Camii'nin bahçesi, avlusu. Avlusu caminin 4 katı var. Belki de 5 katı. Burada büyük bir çınar ağacı var. Evet, burada da bir arkadaş var. Daha yeni yeni büyüyor. Hemen onun yanına gelen de minik bir yavru var. Caminin şadırvanı gayet hoş, güzel. Caminin mimarisini çok beğendim. Güzel, temiz bir işçilik var mimaride. Ağırlıklı olarak mermer el sanatları kullanılmış. Ve camimizin minaresi de aynı camimiz gibi, kutu gibi, fıstık gibi bir minare. Küçük, ufak tefek, çok hoş. Burası da aynı zamanda Kız Kur'an kursu olarak geçiyor. Görüşmek üzere efendim.